Cennet kokulu melek, dünya tatlısı bebek, ağzı, burnu, gözleri ne mucize bir ahenk. Rabbim güzel yaratmış, ne de özel yaratmış. Özüne, fıtratına sanki bal şerbet katmış. Uyusun da büyüsün annesinin yavrusu, en tatlı rüyalara ulaştırsın uykusu. Gün geçtikçe serpilir yavrumun boyu uzar. Allah'ım lütfen koru, değmesin kötü nazar. Benim güzel yavrumun özü İslam, yüzü nur. İmanla olgunlaşsın ondaki akıl, şuur. Hep karşısında olsun cümle küfrün ve şerrin. Ömür boyu yürüsün izinde peygamberin. Kalbi imanla dolsun, Hadimül Kur'an olsun. Adaletten şaşmasın, hak rızasını bulsun. Sıcakta terlemesin, soğukta üşümesin. Başı serin olsun hep, gaflete hiç düşmesin. Sünnete muhafız kıl, İslam'a hadim eyle. Kulluğu sevsin özü, namaza daim eyle. Allah'tan gayrısının önünde eğilmesin. Namertlik hırkasını giymek neymiş bilmesin. Dost doğru bir kul olsun, yalana uzak eyle. Allah'ım evladımın yüzünü hep ak eyle. Ruhu yansın, tutuşsun daim Allah aşkıyla. Rabbim terbiye eyle peygamber ahlakıyla. Kur'an sofrasında can bulsun, ihya olsun. İffet takva rehberi Hazreti Yahya olsun. Fukaraya uzatsın her zaman yardım ipi. Yetime sahip çıksın, sevindirsin garibi. Helalinden kazansın, kaynasın tenceresi. Vücuduna girmesin haramın tek zerresi. Ateşlerde yanmasın Halil İbrahim gibi. Yavrumun her nefesi olsun cennet sebebi. Cennet kokulu melek, dünya tatlısı bebek, ağzı, burnu, gözleri ne mucize bir ahenk. Rabbim güzel yaratmış, ne de özel yaratmış. Özüne, fıtratına sanki bal şerbet katmış. Uyusun da büyüsün annesinin yavrusu, en tatlı rüyalara ulaştırsın uykusu.